Valla evlendiğimde e, eşimin bir tane hasta annesi vardı, bir tane de kardeşi Down sendromlu. Annesi hasta, Parkinson hastasıydı. Sonra yatalak oldu. Yatalak olunca tamamen ben üstlendim bakım görevini. O yüzden kiloluydu biraz Songül. Bakımsızdı birazcık. O yüzden zayıflamasına yardımcı oldum. Bakımına yaptım. Topluma soktum. O yüzden gittiğim her yere götürdüm. Topluma karıştırdım. Okula yolladım. İşte sonra isteği vardı. Düğünlere götürüyordum. Sürekli istediği olduğu için de düğünlere götürdükçe heveslendi. Gelinlik giymek istedi. İnayet Hanım sayesinde ikimiz beraber ortaklaşa yaptık. Annesi iki yıl önce vefat etti. Babası ben yoktum zaten geldiğimde vefat etmişti. Biraz önce de mezar üstüne götürdüm gelinliğiyle <laughs> beraber. Gittik geldik. İnayet Hanım'la beraber gelin komboyu yaptık. Annesine babasına gösterdim gelinliğiyle beraber. Görmeyi çok istiyordu annesi. Ona da gösterdim. İçim çok rahat, vicdanım da çok rahat oldu şu an.
Evet Songül, sen bir şeyler söylemek ister misin?
İsterim.
Söyle bakalım, neler hissediyorsun?
Çıkayım.
Gelin oldu.
Gel çok güzel istedik.
Peki daha önceden gelin olma isteği varmış galiba.
Evet.
Ee, neler hissediyorsun? Çok mutlusun.
Ben mutluyum.
Biz de en az Songül kadar heyecanlıyız bugün. Onun gelinlik hayalini gerçekleştiriyoruz. Hayırseverlerimizin de destekleriyle. Ailemiz böyle bir taleple bize başvurdu. Biz de tabii onları kırmadık. Songül'ümüzün hayalini gerçekleştirmek için böyle güzel bir organizasyon yaptık.
Sen beni seviyor musun aşkım?
Seviyorum, çok seviyorum.
Kimi?
Çok seviyorum.
Kimi seviyorsun?
Aşkım.
Kim senin aşkın?
İsmail abim.
İsmail abim.
Beni öper misin?
Ay, Allah. Çok farklı bir enerjileri var gerçekten.
Evet. <laughs>
Elini böyle alalım lütfen.
Benim bir altı